Türkiye'de değil.
Evet.
Burada da aynısı. Burada da yüz euro artık para değil yani.
Evet evet.
yüz euro da para değil burada. Yani.
Yusuf abi nasıl? Burası mı? Türkiye mi?
Türkiye abi.
Değil mi?
Tabii Türkiye.
<laughs> Vay be.
Tabii. Hep genel bizim vatan, ana vatan.
Memleket değil mi?
Tabii ana vatan. Elbet. Tabii.
Nasıl abi? Bulgar nasıl? Köy nasıl?
Ya Bulgar, ben şimdi Bulgar dedilerse ben Bulgaristan'a izne gitmek demiştim. Bak onu da söyleyeyim.
Öyle mi? He.
İzne gitmek demiştim ama işte hiç beş senede gitmediğim var. Onu da söyleyeyim.
Deme ya.
beş senede hiç gitmediğim var. Önceden vize problemi vardı. Ben buraya kaçak gelmiştim.
Evet.
Yani bize izin yoktu çalışmak için.
Evet.
Ama biz burada kaçak kaçak.
Deme ya.
Yani de
Nasıl Türkiye güzel gözüküyor mu? Dışarıdan nasıl gözüküyor?
Türk, Türkiye abi altın. Benim yaşlarım yirmi otuz sene önce emekliye ayrıldı. Gelsin Avrupa'da emekli olsun. Benim yaşımda bak ben bugün altmış beş yaşındayım, daha çalışırım.
Kaç yaşta burada emekli oluyor?
altmış beş yaşında.
Yani olmadı mı daha? Var günü var.
Olmadım. Şimdi verdim dilekçeyi. De burada birkaç ay önce verdim dilekçeyi emekli için.
Deme ya. Tabii.
Tabii.
Bizde e, eskiden kırk yaşında emekli oluyordun.
Ancak dedim ya yani benim yaşım yirmi otuz sene önce emekli oldu. Nerede bu Avrupa'da? Gelsin Avrupa'da emekli olsun.
Aynen öyle.
Ha? Tabii Bekir.
Burada her şey devlet bakıyormuş insanlara.
Bakir gelsin de baksın.
He?
Gelsin de baksın bakalım. Sor bakalım beyefendiye paramız olmadan bize çorba verecek mi? Evet verir. Bir defa, iki defa. Bakalım.
Aynen öyle.
Ha, tabii.
Her şey göründüğü gibi değil yani.
Tabii.
Bura pahalı mı abi?
Hayat çok pahalı. Hayat çok pahalı.
Her yer pahalı diyor.
Kiralar ne kadar?
Benim ev giderim ufak kırk altı metrekare yedi yüz euro. Ev giderim yedi yüz euro. Evet.
Asgari ücret kaç abi burada?
Asgari ücreti bin beş yüz oralarda. bin beş yüz ama o da şey aa, netto değil, bruto. Bruto olarak bin iki yüz dolayında.
Allah Allah.
Yani neredeyse yarısı.
bin iki yüz bin iki yüz elli, he, bin iki yüz elli dolayında.
Yarısı.
Evet.
Bizde de aynı.
Maaşın yarısı kiraya gidiyor.
Bizde de aynı.
Ancak ancak ama bu da var.
Maaşın yarısı bizde de kira. Aynı hemen hemen aynı ya.
Bunu da söyleyeyim kardeşim. Tamam sen öyle değilsin. Türkiye'de yüzde sekseni kendi ev sahibi. Ha, burada yüzde yirmisi olsun. O farkı da söyleyeyim.
Evet.
Burada yüzde sekseni kirada oturuyor.
Evet. Doğru.
Tabii.
Evler çok pahalı.
Şimdi buranın sistemine öyle alışmışlar yani.
Hı hı.
Tabii sen işte ben olayım burada. Ben burada kendim e, otuz senedir, otuz bir senedeyim burada. Nereden baksan eski bir binadan ufak bir daire parası benim kiraya gitti.
Deme ya.
Abi
Devlet destekliyor mu abi çalışmayanı?
çalışmayanı destekler on ay.
<laughs> on ay sonra
on ay. on aydan sonra başına çare.
sokakta yatacak.
Tabii, tabii. Tamam işe gitmeyeyim. Ben de gelsin devlet beslesin ya.
Besler mi abi?
Ya besleyecek.
Sen vatandaşlığı aldın değil mi?
Burası Türkiye'de ya.
Vatandaşlığı aldın değil mi abi?
Ha, yok vatandaşlığı almadım ben.
Pahalı. Ya.
Türkiye'ye ne söylemek istersin?
Türkiye'ye herkese çok selam. Ana vatana selam. <laughs> Evet, evet, tabii, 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 tabii.
Türkiye'nin değerini bilelim mi yani? Erdoğan nasıl Erdoğan?
Erdoğan bir numara.
Öyle mi?
Bir numara tabii.
Seviyor mu?
<laughs> Tabii seviyorum. Tabii seviyorum.
Bizim liderimiz Erdoğan, biz de seviyoruz.
Evet, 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 evet. Yani. <laughs>